Evet dostlar, ben ve babam bir ava gidiyoruz.
Bu sefer farklı bir saat. Merkezde biraz işimiz var malzemecilerde. Muhtemelen 9-10'a kadar çıkamayacağız. 9-10'dan sonra ya gideriz ya da sabah erken gideriz. Şimdilik belli değil.
Nereye gideceğimizi de karar vermedik. Yolda karar veririz.
Evet. Yüksek ihtimalle Malatya olur. Keban'da olabilir. Değil mi oğlum?
Evet. İnşallah.
Malatya daha verimlidir.
İnşallah nasipli, bereketli bir av geçiririz bu haftada.
Vay maşallah. Tekli SP mısırla güzel bir aynalı aldık. Güzel başladık. Daha güzel devam etsin inşallah. Evet dostlar, günaydın. Akşam saat 10'u geçiyordu, biz baraja geldik. Burası tam iyi bildiğimiz kamp yeri, rahat olan bir mera.
Mecburiyetten buraya geldik artık. Konakladık. Gece uyuduk. Bakın çadırımız, arabamız, oltalarımızı suya gönderdik. Gece saat 1'e doğru bir vuruş aldık, çektik, boş geldi. Sabah kalktığımızda da bir tane balık vardı. Bütün oltalarımı tazeledim. Kamışları buraya attım. Yaylı takım. Sol tarafına da normal küspeli attım birkaç tane. Kerem bize çay demleyecek. Ağız tadıyla bir kahvaltı yapacağız. Evet. Akşamdan beri burada olduğumuz için sabah rahat ettik. Oltalarımız direkt suda.
Yandı.
Sabah telaşıyla hem gelip hem olta atmak zor olur diye düşündük. Evet dostlar. Bu sefer bu soldaki kamışa balık geldi. Babacım onu daha sallayamadım.
Ufak bir balık olduğu için salıyoruz. Gördüğünüz gibi gitmek istemiyor. Balığa sen getir bir adam böyle tutarım. Havaya gidiyor ha. Sanki iyi bir balık gibi. Ben de tahminlerime göre böyle 3 kilosu var.
Korkutma balığı. Bırak gelsin. Gördün mü?
Gördüm. İyi bir balık.
Değil mi?
He. Vay maşallah, vay maşallah.
Evet.
İyi bir balık.
Bırak gelsin, niye önünü kesiyorsun? Bırak gelsin baba.
Sen böyle atıp sen.
Ha, ha. Kolay değil. Bak böyle atıyorum sana.
Ya tutsa?
Attım. Yok yok. Bak bu rigi sabah yaptım.
Hemen getirip göstereyim arkadaşlar. Rigi de getir. Evet dostlar. Güzel limit üstü iyi bir balık. Bence 1 ile 1,5 kilosu var bence. Rigimizi de görüyorsunuz.
Tekli SP mısır yaylı.
Hamurumuzun tarifi kanalımızda mevcut zaten.
Az önce çektiğimiz limit altı balığımızı suya gönderiyoruz. Evet. Güle güle git.
Evet, oltamıza balık vurmuş.
Epey çekiştirmiş ha.
Evet.
Epey çekiştirmiş ipi. Düşürememiş.
Yan gitmiş biraz.
Ağırlık da var. Geçen sene bu noktada 6 kilo çekmiştik, hatırlıyorsun?
Evet.
6 kilo aynalı.
Mükemmel bir balıktı.
Dostlar, diğer merada hiçbir verim alamayınca Kerem beni sıkıştırdı. Yer değiştirmeye zorladı. Ben de burası yakın.
Sanki ağır bir balık.
Burası yakındır diye buraya geldim.
Evet, iyi limit üstü. Bayağı iyi bir aynalı.
Burası Aynalının yuvasıymış oğlum ya.
Gördüğünüz gibi bayağı.
Aynalının yuvasıymış demek.
Geçen hafta da bunun o zaman
Oğlum, bu sanki tam limit değil. Bunu bırakacağım.
Evet.
Tam limit.
İnce ve uzun erkek bir balık.
Evet.
Çok ince yalnız.
40 santim gelse bile hikayedir. Yavru bir balık.
İncedir.
Kendisi gitti.
Git. Git kurtul git.
Gitti.
Kerem Baba seslendi bana. Ortasında balık var. Vallahi bu sefer güzel yeri benden aldı. Beni mahcup edecek. Bence ben balık alamayacağım, o alacak. Niye babacığım? Hele bir çek, hele bir çek. Bak biraz sağa doğru gitsen orada boşluktur. Sağa doğru git, ilerleme ama. Ha, otun içine girme, otun içine girme. Var mı? Allah Allah.
Var bir şey var. He var.
<coughs>
Vallahi. Tam emin değilim ama sanki var.
Nasıl emin değilsin ya?
Var var var. İçindedir.
Bir tane orada atladı ama. Acaba serin oldu, hareketlendi mi balık? Var mı?
Var var.
Dolandırma oraya. Çok küçük yoksa limittir.
Limittir, limit nasıl küçük?
Maşallah iyi bir balıktır. <laughs> Sana dedim bura güzel değil mi?
İyi bir balık çektim.
Evet, duygularını alalım.
Güzel duygu.
Güzel bir duygu. Tamam.
Devdim. Bu sefer bu bir oltam koptuğu için aldım yerine boncuk bağladım. Vaktim yoktu. Gördüğünüz gibi bildiğin bir kuru boncukla kuru şanel iğne. Gördüğünüz gibi.
Alırsın sen, her türlü alırsın ya. Fark etmez. Evet, yine bir balık oltamızı zorluyor. Bakınız, şişi eğip eğip bırakıyor. Bu balık çok küçük değil benim kanaatimce. Yine de bir bakalım. Ağırlık var.
Bu sefer güzel bir aynalı geldi. Tam dışarı attım. Belliydi iğne iyi oturmamıştı. Dışarı attığım gibi iğne çıktı ağzından. Evet. 2 kilo civarı bir aynalı geldi. Temiz bir aynalı. Geldi. Çok küçük bir balık var. Çekip salalım bari. Oltamız boş durmuyor. Sola doğru gitti. Evet. Yine zeytin boncuk. Evet. 40 santim civarı bir pullu geldi. Ben bunu tekrar ait olduğu yere iade ediyorum. Gözüme küçük görünüyor. Buna kıyamıyorum.
Oltasını yeni attı. Tekrar balık girdi.
Sana daha 5 dakika olmadı değil mi baba?
5 dakika yok yok. 2 dakikada balık alıyorsun ya.
2-3 dakikadır atmışım, balık vurdu hemen.
Hani çevirmemiş?
Çevirmiş ya.
Hı.
Bak.
Evet.
Şimdi gidelim. Bak yaklaştı buraya. Yine iki elimden çekeyim. Bakalım. Evet, içinde. İçinde bir balık var. Öbürü gibidir galiba bu da. Öbürü gibi olsa iyi ya. Limit üstü. Yan da yan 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 da gidiyor ha. Yerlere sürte sürte geliyor.
Çok gitme.
Bakalım balığa. Bu öbüründen biraz daha ufak. Evet, bu da limit üstü. Bu oltanın ikinci balığını aldık.
Oğlum o sana yakışmaz ya.
Tekrar
Onu sal gitsin.
limit üstüdür ama.
Ya limit üstünü müstünü boş ver. O senin vicdanına göre neyse odur. Bence küçüktür o. Sal gitsin.
Dikiş atmış, çıkmış ki yine.
Allah Allah.
Vallahi.
İyicene yutmuş ha.
Çıkıyordur.
Balığın limit üstüdür ama sal sen.
Büyüktür ha.
Yok sen sal gitsin. Küçüğünü salsan büyük gelir ha. Hayt ne güzel gidiyor. Senin yanında mı vurdu oğlum?
He.
Allah Allah.
Seferde bir koydu milyonu suya ortasına.
<laughs> Bu tarafa doğru gel, otlara gitmesin.
Bıraktı balık.
Bana doğru gel diyorum.
Seni gördüm. Balığı da gördüm. Balık da iyi.
İyidir.
He. Bayağı iyiydi. Bak bak bak.
Sen o kadar bağırdın gene iyi ola.
Gördün?
He he iyidir.
İyidir ha, bayağı iyidir.
Oğlum valla otlara sokacaksın, kaçıracaksın. Bak bu tarafa gel diyorum, sen keyfinden ota doğru gidiyorsun ya. Sağa gel, sağa. Heh. İp verdiğin zaman o çalılara girmesin ha maksat.
Çok bulanık. Daha geliyor artık. Lal oldu.
Temiz bir balık aldın ha. Vay Kerem Usta.
Vay maşallah.
Sen de tadını çıkarıyorsun Allah Allah.
Bayağı temiz.
Hele bak nereden saplanmış. <laughs> Solungaçlarını saplanmış. Sen balık göstermesini bilmiyorsun ya. Biraz düzeltsene.
Güzel bir balık çektik. Gördüğünüz gibi tekrar
Balığın karnını gösteriyor ya. Neyse biz yerde gösterelim bari.
güzel bir balık.
Balığı güzel.
Gördüğünüz gibi zeytin boncuk.
Boncuğun zeytin boncuğu.
Bir de özel yapım küspelerimiz zaten biliyorsunuz.
He canım, onu biliyorlar zaten.
Güzel bir balık çağı çektim.
Tuz kullanıyorsan işte. Evet dostlar, balığımızın dönüş yolculuğundayız. Bu hafta çok farklı ve zorlu geçti. Hava sıcak. Hava giderken de işlerimizden dolayı geç gittik. Gece 11'i geçiyordu, Mera'ya vardık. Geç saat olduğu için de arabanın yanaşmadığı zor Mera'ya gidemezdik. Gecenin vaktinde eşya taşımak, çadırı kurmak, oltayı atmak mümkün değildi tabii ki. Mecburen biraz rahat bir yer seçtik. Orası da derin olmadığı için hep küçük balık geldi. Bir gün orada avlandık.
Bir gün sonra Kerem sıkıldı. Başka yere gidelim, büyük balık alalım falan dedi. Geçen sene büyük balık aldığımız bir meraya gittik. Su yükselmişti, orada bozulmuştu. Dolayısıyla baraj genelinde bu sıkıntı var. Yani eski ezberlerimiz bozuldu. Eski bildiğimiz meraların hiçbiri eskisi gibi değil. Su yükselmiş, ya yok olmuş ya daha kötü olmuş. Tek tek gidip deneyeceğiz artık. Nerede verim alırsak oraya sık sık gideceğiz. Bugün de trofe alamadık. Havanın sıcaklığından dolayı, suyun sıcaklığından dolayı. Artık bir ay daha böyle geçecek diye düşünüyorum. Yapacak bir şey yok. Bize düşen mücadelemizi vermek, işimizin hakkını vermek. Gerisi Rabbime kalmış. İster göndermez, ister 1 kilo gönderir, ister 10 kilo gönderir. Bizim elimizde değil. Değil ben, hiç kimse, hiç kimse iddia edemez, diyemez ki ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım, ben illaki her yerde bu balığı tutarım. Benim bu takımım Türkiye'nin her yerinde iş yapar. Öyle bir iddiada biz bulunmadık, bulunmayız da, öyle bir edepsizlik yapmayız. Ama işimizin bildiğimiz kadarıyla hakkını vermeye çalışıyoruz. Deniyoruz, deniyoruz, deniyoruz. Hangi sistemle, hangi usulle daha iyi verim alırsak takımlarımızı bu şekilde ayarlıyoruz. Siz de desteklerinizi devam ettirin. Yorum atın, izleme yapın, paylaşın. Bize bir faydanız olsun. Kanalımızın büyümesine katkınız olsun inşallah. Kanalımız büyümezse bizim de hevesimiz kırılır. Bu işi bırakmak zorunda kalırız. Biz de herkes gibi gider avımızı yapar geliriz. Video videoyla da işimiz olmaz. Ama karar vermişken güzel bir şeyler yapalım istiyoruz. Bu da sizin elinizde inşallah. Şimdilik herkese bol trofeli avlar diliyorum. Rastgele.